Hello, selamlar arkadaşlar. Biz gecenin bir vakti yine yollarda. Bu sefer yolculuk nereye, sen söylemek ister misin Gökçe?
Prag'a gidiyoruz. Şu gece yarısı. Ay şapkama bak. Niye öyle? Keloğlan gibi.
Yukarı çıkmış.
Öyle mi?
<laughs> Hayır. Güzel gözüküyorsun. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Biz sonunda Prag'a varabildik. Şu an saat e, sabah dokuz. Ve hava eksi dört derece. Bayağı soğuk. Donuyoruz. Ama Prag şimdiden daha burada otobüs otogarından büyüleyici gözüküyor değil mi?
Bir yer buldum, beş yüz metre gidiyoruz.
Tamamdır.
on beş dakika mı?
<laughs> Geçen yine soğukla mücadele peşinde. Diğer taraf mı? Tamam. Arkadaşlar biz böyle Çekya'ya özel börek tarzı bir şey söyledik. Bu kru- kruvasan hamurundan yapılmış. Ve de iki tane kahve söyledik. Hı, afiyet olsun. So arkadaşlar biz Airbnb'ye geldik.
Dikkat et önüne düşme.
Check-in yaptık ama odamız saat ikide hazır olacak. E, fakat valizlerimizi bırak, bıraktık orada şey varmış, e, valiz odası varmış. Oraya bırakabildik valizlerimizi. Biz de şimdi sırt çantalarımızı aldık. E, biraz şehre gideceğiz, gezineceğiz. Gökçen, nereye gidiyoruz?
Old Town, eski şehir meydanına gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar şu kalabalığa bakar mısınız? Şaka gibi.
Trenimiz yine düştü. Diğer trene bekliyoruz. Yani bu Avrupa'nın trenlerle bir alıp veremediği var. Sürekli düşüyorlar. Nasıl bir şeydir bu ya?
İptal olmak deniliyor Türkçe'de.
İptal olmak. İptal oldu.
Düşmek denmez.
Tamam.
Almanca'da düşmek fällt aus ama Türkçesi iptal oluyor.
<laughs> Neyse.
Tren düşmek demek trenin
Teşekkürler bu aydınlatıcı bilginin için. <laughs> Benim Türkçem iyice bozuldu maalesef.
rica ederim. Trenler düşüyor demez mi? Ne aşağıdan çekme bak gıdım çıkıyor.
Almanca'da düşüyor diyorlar çünkü. Biz şimdi McDonald's'a gidiyoruz. Kahvelerimizi alacağız. Ee, onun ardından Franz Kafka Müzesi'ne gitmek istiyoruz. Evet. Müzeyi bulduk. Şimdi gireceğiz bakalım.
Biz müzeden çıktık ve şurada müzenin hemen aşağısında dar sokağı bulduk. Kişi geçemiyor. O dar sokak burada bir restorana çıkıyormuş. Büyük bir kitapçıya geldik burada. Bayağı büyük. İki katlı. Bir kafeye gidiyoruz. O kafe Nazım Hikmet'in sürgün zamanında şiirlerini yazdığı ve sürekli ziyaret ettiği bir kafeymiş. Şimdi oraya gideceğiz. Ee, Franz Kafka Müzesi çok güzeldi ya. Sanki böyle tarihte seyahat ettik gibiydi, değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok.
Evet, şu an dans eden eve geldik ama hiçbir esprisi yok bence. Yani bildiğimiz değişik bir bina yapımı. Yani değişik işte.
Arkadaşlar biz yine <laughs> geldiğimiz gün odayı çekmeyi unutmuşuz. O yüzden şimdi size çıkarken kısaca bir gezdireceğiz odayı. Biz Airbnb'den bir e, oda kiralamıştık. Banyosu da içerisindeydi bu sefer. Bayağı güzel, tertemizdi. Tek e, eksisi şey olabilir yani on dokuzuncu kattaydı. O yüzden aşağıya inip çıkması beş dakikamızı alıyordu. Ama onun haricinde bayağı güzeldi odamız. Ben memnunum. Gökçen, bir şeyler söylemek ister misin?
Ben de çok memnunum. Ee, güzeldi, bayağı temizdi, iyiydi.
Hmm.
Beğendim.
Okey. O zamansa ben şimdi size hemen hızlıca bir odayı gezdireceğim. Şurada girişte hemen bir askılığımız var. Bir aynamız var. Hemen şurada banyomuz var. Aynen. Şöyle bir duşakabin. Şurada tuvalet ve lavabomuz var. Ve hemen burada Gökçen oturuyor orada köşede. Şöyle iki tane puflarımız var oturmalık. Küçük bir masamız var. İki tane tekli yataklar var yan yana. Onların yanı başında yine e, böyle küçük sehpa gibi bir şeyler var. Onun haricinde gece mesela şuradan ışık açılabiliyor. O da bayağı pratik.
Ve burada böyle camımız. Hemen size manzarayı da göstereyim. Ha, şurada bir de böyle bir televizyon var. Ee, manzaramız da böyle. Prag'ın havası geldiğimizden beri sisli arkadaşlar. O yüzden çok iyi gözükmeyebilir. Biz on dokuzuncu kattayız ve hep sis, hep sis. Geldiğimiz günden beri sisli. Ve gün boyu bir sis kalkmıyor yani. Hep sisli. Arkadaşlar biz şu an kahvaltı için Lidl diye bir market var burada. Oraya geldik. Buranın pastane kısmı da var. Oradan kahvaltılık bir şeyler alacağız. Ha, burada da bakery ürünleri var. Şöyle şöyle şöyle.
Aa, şurada
Arkadaşlar biz aldık. Çıkıyoruz. Ve tüm aldıklarımız yüz elli virgül yetmiş bir Çekya parası tuttu. Çekya fre-, frengi diyorlar değil mi burada? Frank, aynen öyle bir şey. Yani bu da euro ile e, karşılaştırıldığında beş euro falan yapıyor. Ve bence gayet uygun çünkü pastaneden bir sürü şey aldık. Airbnb'den çıkış yaptık. Burada onun alt katında bir kafeteryası var. Şu an orada oturuyoruz. Ve kahvelerimizi içiyoruz. Otobüsümüz öğleden sonra saat dörtte.